Kahramanmaraş Fırat Görgel, AK Parti İl Başkanımız.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Fırat Görgel.
Bir belediye
İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi, Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz.
durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Hazırız ve kararlıyız.
Karabük Özkan Çetinkaya, AK Parti Merkez İlçe Başkanı.
Karabük Özkan Çetinkaya.
Karaman Mevlüt Akgün, eski milletvekilimiz.
Karaman Mevlüt Akgün.
Kayseri Memduh Büyükkılıç, Büyükşehir Belediye Başkanımızla devam.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Memduh Büyükkılıç. Hizmet aşkıyla, hizmet sevdasıyla yola devam diyoruz. İşte milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve işte Kayseri'ye dün olduğu gibi yarın da büyük bir aşkla hizmet edecek olan ak kadrolar.
Kırıkkale Mehmet Saygılı.
Kırıkkale Mehmet Saygılı.
İl başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz.
Eden bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu
Kırıkkale hazırız ve kararlıyız diyor.
durmadan
Kırşehir Doktor Osman Arslan.
Kırşehir Belediye Başkanı adayımız Doktor Osman Arslan.
şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Kilis Reşit Polat.
Kilis Reşit Polat.
O eşsiz şehirlerine, taşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Şimdi geldik Konya'ya. Konya Uğur İbrahim Altay Büyükşehir Belediye Başkanımız yola devam.
Yıllardır hizmetleriyle ülkemizin göz bebeği Konya. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız ve Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay, İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'yı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş'ı, Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca'yı ve Ticaret Bakanımız Ömer Bolat'ı sahneye davet ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz. İşte AK Parti'nin hizmetleriyle örnek şehir olan Konya, Mevlana diyarı Konya.
Kütahya Kamil Saraçoğlu eski belediye başkanımız.
Kütahya, Kamil Saraçoğlu.
AK Parti belediyeci hayata değer katar. Şehri için değer yaratır. İleriyi görür, güven verir, hayatı kolaylaştırır.
Malatya Sami Er, bürokrat, mühendis.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sami Er.
Vatandaşını gerçekten seven, gönül işi
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. İşte sana hizmet edecek olan ak kadrolar, seni yeniden imar edecek, seni ayağa kaldıracak olan ak kadrolar.
ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye.
Mardin Abdullah Erin, eski valilerimizden.
Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Abdullah Erin. İl başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi.
Yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan
Haydi Mardin, işte senin hizmetkarların.
hazırız ve
Bu sefer Mardin tamam inşallah diyecek.
o eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız.
Muş mevcut belediye başkanımız Feyat Asya.
Muş Belediye Başkan adayımız Feyat Asya ile devam diyoruz. Türkiye bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir. Bizler diyoruz ki insan şehrin, şehirde insanın aynasıdır.
Nevşehir Mehmet Savran.
Nevşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Savran.
Niğde Emrah Özdemir belediye başkanımız, yola devam.
Niğde Belediye Başkanımız, yeniden belediye başkan adayımız Emrah Özdemir ile
İleri AK Parti. Yan yana can cana el ele verelim, canımızdan daha çok.